Restore edilen Kız Kulesi'nin açılış tarihi belli oldu. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Kız Kulesi'nin açılış tarihini açıkladı. Restorasyon çalışmaları tamamlanma aşamasında olan Kız Kulesi'nin açılışına sayılı günler kaldı. İstanbul'un simgelerinden biri olan Kız Kulesi'nin bu ay içinde açılması planlanıyor. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, "Aslına uygun olarak restore ettiğimiz Kız Kulesi anıt eser olarak kapılarını açıyor. on bir Mayıs Perşembe günü saat yirmi bir sıfır sıfırda gerçekleştireceğimiz ışık ve lazer gösterisine tüm halkımızı bekliyoruz" ifadelerini kullandı. Kız Kulesi'nin hikayesi ışıklarla anlatılacak. on bir Mayıs'ta kapılarını ziyaretçilerine açacak olan Kız Kulesi'nin İstanbul'da yeniden bir cazibe merkezi haline gelmesi de planlanıyor. Bu sebeple Kız Kulesi ve Galata Kulesi arasında şiirlere ve hikayelere konu olan aşkı anlatan eşsiz bir ışık ve ses gösterisi de tasarlandı. İlk gösteri Kız Kulesi'nin ziyarete açılacağı on bir Mayıs Perşembe akşamı saat yirmi bir sıfır sıfırda yapılacak ve her akşam aynı saatte tekrar edilecek.